Kasongo. Kasongo vuruyor, top ağlara gidiyor. Açtı. Kasongo ve top ağlarda gol. Kasongo
Yine Burak Sakaryaspor önde. Dakika 24.
Evet, Çark Caddesi Podcast'ten herkese merhaba. Akademi Sakaryaspor bünyesinde yayınlarımız son sürat devam ediyor. Güzel bir program açılışı. 2-0'lık deplasmanda ezeli rakibe karşı alınan bir galibiyet ve bu galibiyet sonunda gelen üçüncülük ve final oynama şansı elimize geçti. Sakaryasporlar için çok mutlu bir gündü. Benim açımdan uzun, yorucu bir gündü. Onu da anlatacağım. Ali, senin görüşlerinle başlayalım.
Evet. Yani maça baktığımızda açıkçası maçın başından sonuna kadar üstün oynadığımız, bu üstünlüğü de skora yansıttığımız kolay bir maç oldu diyebiliriz. Golü belki erken bulsak veya ikinci golü erken bulsak skor çok daha farklı yere de gidebilirdi. Yani bu oyuna baktığımızda da böyle ütopik bir skor da şaşırtıcı olmazdı bence. Yani bireysel performanslara bakmak lazım. Bence takım olarak mental olarak çok iyi hazırlandık. Bu da maçın genelinde iki takım arasındaki en temel farklardan biriydi bence. Yani iyi bir futbol oynadık ve kazandık.
Evet, ben şu anda Singapur'dayım. İşte maçı şöyle söyleyeyim. Evden çıktım. Taksiye bindim. İşte maçı takside izlemeye başladım. Havalimanında devam ettim maçı izlemeye. <laughs> Ondan sonra işte bir 12 saatlik sadece bir direkt uçuş var. Onun öncesinde de bir aktarmam vardı. Yani maçı yaşadığımı söyleyebilirim yani bir gün boyunca. Ama çok mutlu oldum tabii yani bu süreçte. Çok yorucu olsa da mutlu olarak geldim. Singapurlu tatangalar olarak, Singapurlu Sakaryasporlar olarak buradan da Güney Asya'dan Güney Avrupa'ya Sakaryaspor'un her yerde olduğunu belirtmekte fayda var. Ya maçta izlediğim bence en iyi Sakaryaspor'du diyebilirim bu sene. İlk yarısı hele izlediğim en iyi Sakaryaspor performanslarından biriydi yani genel olarak. Yani deplasmanda böyle bir oyun hiç beklemiyordum. Yani müthiş oynadı takım. Yani herkese gönülden tebriklerimi sunuyorum. Yani birçok Sakaryaspor taraftarı da aynı görüştedir diye düşünüyorum. Pozisyonlara ve bireysel analizlere geçeriz tabii ki. Ama biraz daha saha dışında bugün konuşmak gerekirse işte maçın başında bir koreografi yapıldı mesela. Şimdi bazı şeyleri de hatırlatmakta fayda var. Hem rakipler için, belki daha genç Sakaryasporlular için. Şimdi tatangalar zaten nereden geliyor bilenler vardır. Tatanka kelimesinden geliyor. Kevin Costner'ın oynadığı Kurtlarla Dans filmini izleyenler varsa oradan hatırlayacaktır. Sioux kabilesinin Bufalolara, yani biz onlara Tatanka dediği. Sonra Tatanka zaman içinde işte Türkçedeki yumuşayarak tatangalara dönüşüyor. Ama kelimenin kökü Tatanka'dır ve Tatanka da Sioux kabilesi için çok önemli bir hayvan. Yani onların yaşamlarını devam ettirebilmesi için Tatankaların olması gerekiyor. Onların her şeyinden faydalanıyorlar. İşte tatangalar da Sakaryaspor için tıpkı Sivular'ın olduğu gibi çok önemli. Sakaryaspor'un devam etmesi için de taraftarın, tatankaların olması gerekiyor. Bu böyle bir ilişki. Koreografi şekil itibariyle zaten kötüydü. Ama esas itibariyle de oradaki hayvan, şimdi Matador boğa ya, yani boğa ile bizon farklı hayvanlar. Onu da belirtmek lazım. Bunları da hani en azından insanlar bilgilensin diye söylemek istedim. Onun dışında da Arjantin, orada İspanyolca işte bir pankart vardı. Körfez'in kralı El Rey del Gulf of Marmara'ydı galiba. İşte Arjantin'de zaten Sakaryaspor'un Capurro ve Kangele sonrası sevgili Metin Doğrucan'ın kurduğu çok güzel ilişkiler var. Tabii bunlar da çok eskiye dayanıyor. Açıkçası benim de yani küçüklükten beri tabii ki Sakaryaspor'u takip ediyordum. Ama İstanbul'da doğup büyüdüğüm için yani böyle o kadar senin kadar değildir yani benim takibim. Ama işte Metin abinin mesela hem Middlesbrough'da Tuncay'ın maçlarında açtığı pankart, işte uzaklık yıkar böyle sevdayı diye. Hem Arjantin'deki ilişkileri Sakaryaspor'la olan bağlarımı daha da güçlendirdiğini söylemem lazım. Bu tarz ilişkilerin olması güzel. Bunları da söylemek istedim. Yani böyle önemli bir zafer sonrası.
Evet, yani bu arada Metin abinin bir Arjantin seyahati var. Onu da yine podcast olarak Akademi Sakaryaspor kanalında vardı. O da bence çok keyifli bir sohbet. İlgilenenler de onu dinleyebilir. Yani çok keyifli bir sohbet.
Evet, Libertadores kupasına gitmişti. Onunla alakalı da bayağı bir konuştuk. Onun dışında tabii yani bu galibiyette emeği geçenleri kutlamak lazım. Biz sezon başından beri Sakaryaspor değerlendiriyoruz. Ligin son maçında böyle bir galibiyet gelmesi herkesi sevindirdi.
Evet.
Onun dışında benim eklemek isteyeceğim ne var saha dışından diye düşünüyorum. Coşkun Hoca'nın gelişi var. O direkt etki etti zaten yani. Hoca değişikliği fayda sağladı diyebiliriz.
Evet, yani en önemli güzel gelişme.
Mutluyuz.
Yani ben 11 oyuncunun performansına baktığımda 11'inden de memnunum. Önceki haftalara göre bence en büyük değişiklik buydu. Bence burada Murat Cem'i öne çıkarmak lazım. Harika bir futbol oynadı.
Doğru.
Başından sonuna kadar attığı çalımlar, koşular, top kapmaları, girdiği pozisyonlar. Yani herhalde maçın yıldızı desek kimse itiraz etmez. Ki buradaki puanlamaya göre de ve açık ara maçın yıldızı seçilmiş diyebiliriz.
Yok, evet. Roşi ve Kasongo'nun olmadığı bir senaryoda, yedekten hamle oyuncusunun olmadığı, işte Burak Süleyman'ın kadro dışı kaldığı bir senaryoda deplasmanda böyle bir galibiyet hakikaten çok büyük başarı.
Evet, yani ve 90 dakikada oyuncu da değiştiremedik açıkçası. Ki bir 50'den 60'tan sonra bir sanki biraz gerekmeye başladı.
Ya tabii hamle şansı yok.
Yani hem Dino hem de Sinan belki değişikliği olabilirdi kulübede bir alternatif olsa. Yani tüm bu zorluklara rağmen bu kadar üstün bir oyunla, bu kadar iyi bir oyunla kazanmak güzel oldu.
Evet, umarım finalde de 30 Mayıs'ta kazanan taraf biz oluruz ve özlediğimiz Süper Lig'e tekrar döneriz.
Yani burada benim dikkatimi çeken bu adam geçme kısmı.
Burada istatistikleri çıkarmışsın.
Yani burada biraz da oyunun özetini de veriyor aslında. Ya burada mesela Murat Cem 4'te 4 demiş de ben Murat Cem'in bir pozisyonda 4 oyuncu geçtiğini falan hatırlıyorum. Yani tam nasıl bu hesaplanıyor onu da bilmiyorum.
Deneme yazıyor ya işte. O ilk başlangıçtan itibaren alıyor işte onu bitireşe kadar.
Aynen. Olabilir. Yani biz kanatlarda da Kocaeli'nin o savunma beklerini genelde birebir yakaladık. İlk yarıda Del Valle soldaydı. İkinci yarıda Dimitrov geldi. Çoğu pozisyonu da buralardan bulduk diyebiliriz herhalde. Yine Hasan Kılıç'ın 54'te 51 pas isabeti.
Evet.
Yine bence yine takımın en iyilerinden biriydi Hasan.
Ya ben de işte zaten en beğendiğim oyunculardan biri. Bu seviyelerin oyuncusu olduğunu düşünüyorum zaten. %94'lerin bu biraz ekstrem gibi duruyor ama yani %90'lık bir oyuncu olduğunu düşünüyorum ben zaten Hasan'ın o rolde.
Evet, aynen. Hasan'ın son dönemde bence en önemli göstergelerinden biri de göstermiş olduğu aidiyet. Hem Giresun maçında hem de bu maçta yani o ikili mücadelelerdeki de kazanma isteğini görebiliyoruz.
Doğru.
Yani bu da ortada olan birçok topun bizde kalmasını sağladı. Pozisyonlarla başlayalım. Yani maçın başından sonuna kadar pozisyona girdik başta dediğim gibi. Yani golü erken bulmuş olsak çok daha farklı yerlere gidebilirdi. Bu da 10. dakikadaki ilk pozisyon. Burada Murat Cem bir Dino'ya uzun bir pas atıyor savunma arkasına. Dino kontrol ettikten sonra tekrar Murat Cem'e çıkartıyor. Yani penaltı noktasında %100'lük bir fırsat. Son vuruşu burada yapamadık ama. Yani bu pozisyonları burada olmak.
Çevirmesi lazım. Murat Cem'in ayağını çeviremiyor. Üstüne vuruyor Gökhan'ın. O şekilde kaçıyor. Biraz daha köşeye doğru ayağını çevirebilseydi burada golle buluşabilirdik ama belki de şimdi erken gol bulsak belki çekilecektik. Kocaeli daha çok toplu oynayacaktı belki. Daha çok pozisyona girecekti. Bu şekilde olunca da hep biz gol aradık.
Evet.
Golü de çok doğru bir dakikada bulduk işte. Yani çok Kocaeli'nin dönemeyeceği dakikalar oldu. Belki öyle de bakılabilir. Senin dediğin gibi olsa da belki farka gidecek.
Ben,
Onu bilemeyiz artık.
evet yok yani ben tam kabulüm. Yani 2-0 kazandık. Kapattık.
Hı.
O kabul. Dino'nun performansına ne diyorsun? Ben ilk 10-15 dakika bayağı beğendim. Sonra zaman zaman biraz top kaybetti ama.
Ya Dino'nun ya kalitesinden zaten hep söylüyorduk yani şüphemiz yok. Ama ya 90 dakikayı çıkarması bizi endişelendiriyordu. 90 dakikayı çıkarabilecek mi? Yani sezon ya da sezonu götürebilecek mi? Yoksa forvet olarak kaliteli bir forvet olduğunu herkes biliyor zaten. Ama nitekim endişelerimizde de haksız çıkmadık.
Evet.
Sonuçta Dino sezonun genelinde kaç maç oynadı? Tamam bugün şimdi kazandık çok mutluyuz ama Dino da sezonu götürmedi, alıp götürmedi yani.
Evet. Yani yine bence bugün evet ya bugünkü performansında 90 dakikaya yayamadı. Yani bu da zaten yani normal kabul edilebilir bir şey. Ama yani tecrübesi, oyun bilgisi çok yüksek. Yani ben evet yani ben Kocaeli döneminde izlememiştim.
Kaliteli oyuncu yani.
Yani gençken yaşı daha iyiyken, fiziği daha iyiyken çok daha üst seviye bir oyuncu olduğunu gösteriyor. Yani onun izleri var. Ayak kalitesi çok iyi. Dediğim gibi tecrübeli. Oyun bilgisi çok üst düzey. Yani çok da büyük katkı verdi.
Ya Kasongo ne kadar fiziksel bir oyuncuysa Dino da o kadar teknik bir oyuncu aslında. Gol vuruşları daha iyi, bitiriciliği daha iyi, alveri daha iyi yapıyor, pozisyon bilgisi daha iyi vesaire. Kasongo'nun da atletizmi çok önde basıyor, kovalıyor, olmadık pozisyondan gol çıkarıyor. O da öyle bir oyuncu yani.
Aynen öyle. Bu da 27. dakikada yine sağdan gelen bir ortada Dimitrov'un kafasından geçen top var. Kafasının üstü.
Evet, bunu kötü kaçırdı ya. İkinci pozisyon işte.
Bu da 3-3.
Bu ilk yarıda 3 tane net var.
Evet. Net. Yani bu da yani çok müsait bir pozisyon.
Sinan Kurt.
Bu pozisyonun başlangıcı da bu arada Cihan'la başlıyor. Daha sonra pas yapıp Hasan Kılıç'ın pasıyla hücuma çıkıyoruz ve soldan Del Valle'nin ortasında Sinan bomboş bir fırsatı yakalıyor. Yani bu Kocaeli ile de alakalı biraz da bizim orta sayımız da bir onun altındaydı yanlış hatırlamıyorsam. Ki birçoğu duran top. Bunlar da orta sayılmıyor. Yani biz önceki haftalarda yine konuşuyorduk. Yani biz şuralardan kalabalık içeriye orta yapıyorduk. Yani buradan girdiğinde çok daha müsait pozisyonları buluyorsun. Tabii yani Kocaeli'nin biraz oyun anlayışıyla da alakalı bu. Geride çok fazla kalabalık olmadıkları için. Ve ikinci yarının başında gelen gol. Burada yine Cihan oyunu başlatıyor. Yani Cihan'dan başlayan bir pozisyonda hızlı çıkıyoruz. Yine Kocaeli geriye dönememiş. Yani bu arada ben Kocaeli'den de bahsetmek lazım herhalde. Yani sen sağ dışında bahsettin. Sağ dışında, sağ içinde. Onlar için işler hiç yolunda gitmedi. Yani burada da çok fazla eksik yakaladık onları.
Doğru.
Bunda yine eksik yakaladığımız pozisyonlardan biri Murat Cem'in koşusu var. Dimitrov bırakıyor, Murat Cem çeviriyor. Ve Del Valle ile de ilk gol geliyor.
Geçen hafta işte Bodrum maçını Kocaeli'nin konuşurken demiştik. Half space'lerde, yani bu iç koridor diye tanımlanan taç çizgisiyle orta merkezin arasındaki bölgeye koşu atarsak gol atabiliriz. Bodrum bu şekilde gol attı. Biz de deneyebiliriz demiştik. Tam da aynısı oldu. Murat Cem oraya koşuyu attı. Biz zaten Murat Cem işte önceden Hakan Yavuz vardı tek başına o profilde. Şimdi Murat Cem var. Başka bu tarz bir oyuncumuz yok. Çok fazla ceza sahasına koşu atması lazım diyorduk. Bu maçta attı. Bir tane penaltı noktasından kaleci tuttu. Diğerinde de işte içeriye girdi. Gol oldu. Yani güzel asist yaptı. Maçın yıldızı oldu. Ya Murat Cem'in zaten üst seviyede oynayacaksa bunları çok sık yapması lazım işte. O zaman gol sayısı, asist sayısı da artacak. Bambaşka bir oyuncuya dönüşmüş olacak. Sakaryaspor'un seviyesi de artıyor tabii haliyle.
Aynen öyle.
Güzel bir goldü bu da.
Evet yani işte bu da yani basit oynamanın veya bu koşuyu buraya göstermenin ve uygulamasının basit olduğunun göstergesi. Yani buraya koşarak gel, aynen yani koşarak geldiğinde iki tane duran oyuncu.
Tabii Dimitrov da iyi bırakıyor.
Yani adam eksiltmenin en kolay yollarından bir tanesi.
Evet.
Yine golden sonra da çok eksik yakaladığımız pozisyonlar var. Burada yine Murat Cem araya bırakıyor. Dino şık bir bitiriş deniyor ama top üst ağlarda kaldı.
Yukarıdan. Orada da bak yine aynı yere atıyor topu dikkat edersin. Yine half space'ten. Orasını yani boş bırakıyorlar. Yani o koridor onlar için zaaftı yani.
Aynen öyle. Bu da herhalde Kocaeli'nin gole en çok yaklaştığı an, ben öyle tanımlıyorum. İşte Emir Ortakay'ın 30-35 metreden vurduğu, Cihan'ın kurtardığı pozisyon. Ya bu arada Emir de ben ilk maçta da beğeniyordum. Yani genel Kocaeli kadrosunda da en beğendiğim oyuncu. Dün de herhalde ayakta kalmaya çalışan Kocaeli adına tek oyuncu Emir'di diyebiliriz. Yani bilmiyorum.
Ya Kocaeli'nin kadrosu zaten iyi bir kadro yani genel olarak. Emir de iyi oyunculardan biri, zaten geçen sene de Göztepe'deydi.
Evet. Ya bu arada bence Emir gibi oyuncular bizim Süper Lig'e çıktığımızda da bakmamız gereken ilk oyunculardan.
Bu sene de iyi yani.
Yani ben sol stoper için Emir'i Süper Lig'de de rahatlıkla yazabilirim.
Tabii tabii kesinlikle.
Ya, ama bonservisiyle almak problemli olabilir. Ben Fenerbahçe'nin ama çok fazla şans vereceğini düşünmüyorum. Yani kiralık satın alma opsiyonunu alıp oradan bir şekilde bonservisini alırsak 3-4 yılda Emir bu gelişimi gösterdiğinde, biz de kulüp olarak Süper Lig'de kalıcı olup yükseldiğimizde ben 3-4 yıl sonra çok değerli bir oyuncu haline gelmiş olabilir.
Yok,
Yani ki ben milli takım seviyesine kadar gidebileceğini düşünüyorum Emir'in.
kesinlikle Fenerbahçe potansiyeli var bence de ve Fenerbahçe'nin de bu tarz oyuncuları oynatabileceğini sanmıyorum. Şu anki konjonktürde Fenerbahçe'nin direkt başarıya ihtiyacı var. Ki bu sene de zaten işte 3. yedek Bonucci'ye kadar oldu yani, öyle bir rotasyona girdiler. Emir'in o rotasyonda kendine yer bulması çok zor. O nedenle yani Sakaryaspor'un yatırım yapabileceği oyunculardan bir, yani profil olarak illa Emir değil ama bu tarz oyunculara yatırım yapılması mantıklı.
Evet. Ya bir de tabii Türk olması da büyük avantaj bu konuda.
Tabii evet.
Tabii burada yine pozisyonlara devam ediyoruz. Yine çok eksik yakaladığımız, yani 5'e 4 bir hücum. Burada Del Valle birebir oynayıp kalecinin üstüne vuruyordu.
Evet.
Burada yine Dimitrov'un sol çaprazdan vurduğu plase direğin yanından dışarı gidiyor. Yani bakınca hakikaten bayağı pozisyon bulduk.
Ya işte bu kadar pozisyona girdiğimiz maç bizim çok az yani.
Evet, yani pozisyonların kalitesi de çok yüksek.
Evet, hepsi iyi hazırlanmış. Geçişlerin hepsi doğru yapılmış. Doğru yerlere koşular atılmış.
Evet. Burada ikinci gol. Burada yine eksik yakaladığımız Dimitrov'un birebir de geçip Dino'ya asist yaptığı pozisyon.
Dimitrov'un performansı da iyi tabii, onu da söylemek lazım.
Evet, yani iki numarayı da Dimitrov'u yazmak lazım. Bu iki golde de var.
Evet.
Yapmış oldu. Ki savunmayı da çok yıprattı.
Bir
Yani dediğim gibi ben zaten hem sağ bek hem de sol bek Kocaeli'de bizim kanat oyuncularıyla yani başa çıkamadılar. Her top aldığında biz istediklerimizi yapabildik. Yani tabii bunları yapabildiğimiz için de zaten böyle bir oyun ortaya çıkıyor. Ve evet, Coşkun Demirbakan ilk maçta geldi Kocaeli deplasmanında takımı finale taşımayı başardı. Bir 3-4 günlük antrenmanla. Muhtemelen rakibi analiz etmeye vakit yoktu veya bilmiyorum nasıl oldu.
İmparator Evet.
Yani Coşkun Demirbakan tabii Sakaryaspor'un efsanesi, Türk futbolunun da efsanelerinden biri aslında. Hem yani oyunculuğundaki karakteri, oyuncu kişiliği, hem saha içindeki yani libero oynuyormuş zaten. İşte ya bizim belgeselde dinlemiş olabilirim muhtemelen. Coşkun Demirbakan da libero oynuyor. İşte Fatih Terim de libero oynuyor. İkisinin de lakabı İmparator. İşte Coşkun Demirbakan Fenerbahçe geçmişi var ama Sakaryaspor'da tabii büyük başarılar elde ediyor. Hatta Ali Sami Yen'de bir maçta Fatih Terim'e işte bir bacak arası attığı söyleniyor mesela. Orada bir tribünün galeyana geldiği. Yani kariyer açısından Sakaryaspor'da çok defa gelip gitmesini düşünürsek ya Sakaryaspor'un ikonik isimlerinden biri. Bir de kişisel olarak da farklı düşünceleri olan ve bunları hani söyleyebilen de bir insan, kendini de iyi ifade eden bir teknik direktör. Burada da maç sonu açıklaması var. İstersen sen seslendir dinleyiciler için.
Evet.
Sonra yorumlayalım.
Yani kısaca nereden başlayayım? Yani dünün güneşiyle çamaşır kurutulmaz diyor. Evet.
Yani finalde hangi takım olacağı hiç önemli değil. Benim için maç başladığında analiz başlar. Bir hafta önceki analizi ne yapayım? Dünün güneşiyle çamaşır kurutulmaz. Bir hafta önce bizim takım öyle oynadı. Bugün de böyle oynadı. Neyin analizini yapacaksınız? İnsanları kandırıyorlar. Türk futbolunun senteze bütünleşmeye ihtiyacı var. Kendi takımını birleştir, bütünleştir. Analize gerek yok. Taktik olarak bütünleştir. Rakip takımı izlemeye, adam göndermeye ne gerek var? Senelerdir bunu diyorum. Milleti kandırıyorlar. Yok analiz yapmış, 3 şut atmış vesaire. Rakibin izin verdiği kadar oynarsınız. Türk futbolu için eksiklerimizi konuşuyorum. Bırakın analizi demiş Coşkun Erol. Ben bu tabii cümlelere katılmadığımı söylemek zorundayım.
Evet.
Yani bir iki senedir zaten programları yapıyoruz. Analiz departmanında da iyi kötü zaman zaman görev de aldık. Ya bence analiz çok önemli takımlar için günümüzde özellikle. Zaten bunun dünya futboluna baktığımızda artık veriye dayalı ve görsel analizin birlikte yapıldığını da görüyoruz. Rakip takımın nasıl oynadığını bilmek, hangi oyuncunun nasıl eksikleri var, nasıl artıları var bunları bilerek sahaya çıkmak bence takıma avantaj sağlıyor. Analize ben gereksinim olduğunu düşünüyorum. Ama Coşkun Hocam'la tabii ki bunu oturup tartışmak, bunun üzerine konuşmak isterim. Muhtemelen o tartışmadan çok şey öğrenirim diye de düşünüyorum.
Evet.
Coşkun Hocam'ın bakış açısıyla, onun tecrübelerinden. Ama fikir olarak ayrı noktada olduğumu belirtebilirim.
Evet. Ya bazı durumlarda bu analiz işinin çok abartıldığı, artık çok fazla düşünmeye gidildiği, yani biraz futbolun gerçekliğinden çıkıldığı durumlar olabiliyor. Belki hoca onları baz alarak konuşuyor olabilir. Ama yani ben de seninle aynı fikirdeyim. Yani mesela rakibin izin verdiği kadar oynarsınız diyor. Yani işte rakibin ne zaman izin verdiğini, neye izin vermediğini de yani analiz edip anlayabilirsiniz. Yani bu analizi de doğru kullandığımızda aslında ben de seninle aynı fikirdeyim.
Ya şöyle oluyor mesela takımı alıyorsun sezon başı kampta nasıl oynatacağını anlatıyorsun. Her hafta işte analiz toplantısı oluyor. Bazen 2 gün, bazen bir gün. Yarım saate çıkaran hocalar var. Oyuncular sıkılıyor açıkçası. Yani bunu ben kendim de gözlemledim. Oyuncular çok sevmiyor analiz toplantılarını. Ya bunu zaten 15 dakikaya falan indirgeniyor artık toplu takım analizleri. Bireysel analizlere biraz yönelenler var. Ondan da sıkılan oyuncular oluyor. Her oyuncuya o bireysel analiz de vermemek lazım. Bazı oyuncu yani işine yaramıyor yani o fayda etmiyor yani sen ne kadar doğruyu göstersen de. Orada iletişim biraz daha ön plana çıkıyor işte. Doğru kişiye doğru zamanda doğru şeyi göstermek gerekiyor. İşte onun süresi çok önemli. İşte Prandelli döneminde galiba Galatasaray'da bayağı sorun çıkmıştı. Çok uzun sürüyor diye. Ya bazı teknik direktörler de çok kısa tutup direkt istediğini anlatabiliyor. Daha 15 dakikada bitiriyor. Ya biraz işte takıma göre, teknik direktöre göre, oyuncuya göre de değişen bir şey. Ama total olarak hani yok saymak bence doğru değil. Ama senin dediğin gibi bazı durumlara göre yöntem değiştirilebilir.
Evet ve günün sonunda artık yani Süper Lig için son 90 dakika kaldı diyebiliriz.
Yani bizim için öyle. 30 Mayıs'ta bakalım final nerede olacak? Umarım tribünde oluruz biz de. Sezon başından beri hayalini kurduğumuz final. Bodrum Bolu, Çorum Kocaeli. Tabii Kocaeli şimdi demoralize geliyor ama Ertuğrul Sağlam bir daha gelmiş sanırım. Çorum sezonu iyi bitiriyordu ama son iki maçtır onlar da düşüşte. Ya burada Bolu sezon boyunca diğerlerine göre daha düşük performans verdi. Yani burada favori benim için Bodrum. Oynadığı oyun, işte teknik direktörünün istikrarı vesaire Bodrum finali olabilir diye düşünüyorum.
Yani dörtlü arasından. Evet yani ve yani Bodrum'un nasıl oynadığını düşündüğümüzde bu tek maçlar için en ideal takım.
Yani Nemesis ya bizim için.
Aynen.
Yenemiyoruz yani.
Ve yani bu dörtlüde de yani en ters gelebilecek takım Bodrum.
İkincilikten beri böyle. Kesinlikle.
Bahsettiğimiz konu. Bu arada yani sezon içinde baktığımızda Kocaeli'yi iki maçta yendik.
Ama bir yerde de çözülmesi lazım bu işin.
Bolu'yu da yanlış hatırlamıyorsam iki maçta yendik.
Evet.
Bodrum'a iki maçta bir puan alabildik. Çorum'u da bir yendik bir yenildik. Yani yine bu da yine aynı Bodrum durumunu destekliyor.
Evet.
Bolu son Bolu son anda playoff'a kaldı.
Final olacak artık.
Son dakikada attığı golle playoff'a kaldı herhalde.
Evet, Gençler Birliği de puan kaybedince Bolu çıktı.
Evet. Yani bakalım, bilmiyorum Kocaeli ne kadar toparlanabilecek. Buradan finale gelebilecek mi? Tabii şimdi bunlar ilk tek maç. Perşembe günü oynanacak. Devamında kazananlar bir içeride bir dışarıda 4 gün arayla maç yapıp 3 maç yapıp 30 Mayıs'ta finalde rakibimiz olacak.
Evet. Yani umarım yorularak gelirler. Elimizde veri yok. Sadece Pendik Bodrum finali var. Orada Pendik çıkmıştı üçüncü olan. Umarım yine üçüncü olan Sakaryaspor çıkar.
Evet.
Biz de Süper Lig'de tekrar izleriz takımımızı.
Bu arada geçen hafta ben şey demiştim. Biz mental olarak biraz negatif ivmelendik diye. Yani Tuzla'yı kazanıp üçüncülüğü garantilemiş olsak bence finale bu kadar pozitif bakamazdık. Yani bu bir derbi galibiyetiyle üçüncülüğü almak ve benim için tekrar söylüyorum o artan oyuncu performansları bir tekrar takıma güvenimi getirdi açıkçası.
Kesinlikle tabii canım. Evet.
Bu açıdan da final için de ayrı bir heyecanlıyız.
Ben de son olarak yani bu sezonu bize yaşatan hem oyuncu grubuna hem işte Tuncay Hoca'dan Coşkun Hoca'ya şu son maçta teknik ekiplere, orada görev alan yöneticilere hepsine teşekkürlerimi sunuyorum. Çünkü mutlu olduk yani, oldukça sevindik. Güzel geçti günümüz. Sezon da güzel geçti bence. Ama tabii bunların yanında biz artıların yanında eksileri de konuşuyoruz. İşte takım biraz daha profesyonelleşmesi gerekiyor. Birçok eksik departman var. İşte onları tekrar saymayalım ama herkesin bildiği şeyler. Yani eğer hedef Süper Lig'se hem hedefe oynayalım ama hem de bir yandan gelişmeye de devam edelim kulüp olarak. Sadece saha içinde 11 oyuncunun değil, kulübün de kendini geliştirmesi bence çok önemli. Hem şehir için hem taraftar için. Umarım finali kazanıp Süper Lig'de takımımızı görürüz diyorum. Yorumlarınızı da bekleriz programa. Eleştirileriniz de olabilir tabii ki. Beğenilerinizi de bekleriz. Şimdilik bizden bu kadar. Biraz da sesim yorgun olabilir. Dediğim gibi yeni geldim. Daha uzun bir yolculuktu. Ama Sakaryaspor için kayda aldık. Herkese teşekkürler dinleyenlere.